Yağmurda alın terini ıslatarak, sırtını güneşte kurutarak evine ekmek götüren çay emekçileri. Merhaba çay ekismerleri, alım yeri işçileri, teknik ve imalatta 7/24 mesai yapan emekçi arkadaşlarım, kardeşlerim, sesimizi duyurmak için çıktığımız alanlara hoş geldiniz. Bizler adı üstünde ÇAYKUR'un mevsimlik işçileriyiz. Çalışma sezonumuz, çalışma hayatımız sezonluk ama yaşamın ağır şartlarını omuzlarımızda yıllardır taşıyoruz. Mevsimi geldiğinde ÇAYKUR işçileri olarak üretime hazır olduk. Yoğun mesailer içerisinde ülke tarımına ve ekonomisine katma değerler sunduk. Yılda en fazla 5,5 ay çalıştırıldık. Geri kalan süre boyunca işsiz kaldık, ücret alamadık. Ekonomik krizin vurduğu bu günlerde de yoksullukla mücadele etmekteyiz. Aldığımız ücretler açlık sınırının altında kalarak hak ettiğimiz refahı yaşayamıyoruz. Bu meydanlarda ÇAYKUR mevsimlik işçisine kadro talebimizi tekrar ediyorum. Geçmiş dönemde yaşanan sendikal kayıplar nedeniyle ücretlerimiz diğer işçilerin seviyesine gelmedi. ÇAYKUR'un yetkili sendikasının almış olduğu aidatların işçiden, emekçiden yana kullanmalarını talep ediyoruz. Yıllar içerisinde de hak ettiğimiz vasıfları elimizden alan sözleşmeyi vicdanımız kabul etmiyor. ÇAYKUR işçisine emeklilik mezarda reva görülüyor. Emekliliği hak edeceğimiz prim gün sayısına ömrümüz yetmiyor. Dışarıdan prim yatırmaya da ekonomik gücümüz yok. Bizler çalıştığımız yıllar içerisinde işsizlik sigortası fonu altında ödeme yaptık. Biriken fondan işsiz kaldığımız dönemler içerisinde işsizlikten, fondan yararlanmak istiyoruz. Aldığımız ücret ve